Ulaşmış. Bakıyoruz kaza görüntülerine.
Evet.
Yani yalpalayarak gidiyor. Bir şeritten bir şeride doğru geçiyor. Ben anlamadım. Yani zaten düz gitse çarpma imkanı yok da.
Yavaşlıyor muydu çarptıktan sonra?
Bakın, bakın, bakın. Şey var orada. Kırmızı böyle bir an yanıyor. Görüyorsunuz halkanın içinde. Kayarak gidiyor baksana.
Evet, bak frene basıyor.
Tabii tabii.
Stop lambası yanıyor. Bir sürede
Yani böyle bir taraftan giderken emniyet şeridine doğru kayıyor. Hani onun bir sebebi olması lazım. Hoş o sorgulamada çıkar ortaya.
İlla ki.
Yani bütün aynen sizin avukatınız falan öğrenir zaten o bilgilerin ne olduğunu.
Tabii kesin kes çıkacak.
Bakın.
Yani bir yerde de bir söz vardır. Bilmiyorum sizler biliyor musunuz? Malcanın yongasıdır diye. En ufak bir arabaya bir zarar geldiğini hissettiyse durur bir bakardı oralarda.
Tabii. Tabii.
doğru.
Yani hadi oğlumu domuza benzetti.
Bakın Soner Bey, yalan nereden belli biliyor musunuz?
Kendisini öyle görüyorum da.
Eğer bir hayvana çarpmış olsaydı o söylediğiniz çok doğru, malcanın yongasıdır. Hemen kenara çekip arabaya ne olduğuna bakardı. Bakın %100 insana çarptığını bildiği için oradan kaçtı.
Aynen öyle efendim. %100.
Çünkü bu tip durumlarda eğer orası yani şehirler arası otoyol olmadığı sürece hani otoyolda insanlar
Tabii.
Emniyet şeridi var bir de.
durmayabilir. Emniyet şeridinde duruyor zaten Muhammed.
Yani dolayısıyla durmaması için yer yok.
Yani imkan yok.
Emniyet şeridi çeker dururdu.
Eğer bir hayvana çarpmış olduğunu kendi düşünüyor olsaydı burada eminim her şeyin üstüne bahse girerim %100 arabayı kenara çekip vay arabama ne oldu diye bakacak olurdu.
Kesin kes. Kesin kes. Ama Allah razı olsun emniyet güçlerimizden, yüce adaletimizden araştırdı, buldu. Durmadan soruşturuyordum, başlarını ağrıtıyordum. Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Sonuca gideceğiz, sonuca gideceğiz deyip duruyorlardı. Sizlerin de basın mensuplarının da yardımıyla bir hafta içinde sonuca çıktı.
Ki
Allah hepinizden ayrı ayrı razı olsun.
biz çok emindik. Evet. Çok emindik size, o yüzden burada hep dedim ki ne olur içiniz rahat olsun. Adalet Bakanımız kolay kolay bir vakada, yani her zaman her şey elin üstünde hepsinin ama hani özellikle bir aileyi araması demek zaten sonuçlanmış belli.
Evet.
Evet.
Sadece içiniz rahat olsun. Merak etmeyin lütfen. Bir iki üç gün bekleyin demektir. Artık biz de anlıyoruz bunları.
Evet.
Çok şükür yani evladınızın kanı yerde kalmadı. Güzel bir şekilde bulundu. Özer Bey'in de inşallah en kısa zamanda, tez zamanda güzel haberlerini alırız. Şimdi siz ona destek vermeye devam edeceksiniz.
İnşallah.
Muhtemelen artık bu yoldaşlık ömür boyu sürer diye düşünüyorum.
Tabii.
Ömür boyu sürer. Yani dediğim gibi daha önce bilmiyorum öbür basının arkadaşlarda da geçen hafta Ramazan oruçtan 2 gün önce Özer Bey'in şeyi vardı, Kur'an'ı vardı.
Evet.
Kader kısmet diye, yani yol arkadaşlığı, kader arkadaşlığı bizi oğlu için okuttuğu Mevlüt'te de karşılaştırdı. Şimdi şöyle bir şey, yaklaşık ben hocamı